Bahçe sulama, oto yıkama, dış cephe ve döşeme taşları temizleme gibi işlemleri tek bir sistemle hızlı ve pratik bir şekilde gerçekleştirmeye ne dersiniz? Basınçlı yıkama tabancasıyla tanışın. Kullanımı çok kolaydır. Basınçlı yıkama tabancasını hortuma bağlayın ve püskürtme seçeneğini seçin, başlayın temizlemeye. 8 farklı püskürtme özelliğine sahip basınçlı yıkama tabancasıyla ulaşılması ve temizlenmesi en zor alanları dahi saniyeler içinde pırıl pırıl yapmanız mümkün. Basınçlı yıkama tabancası her türlü hortuma uyumludur. Kolay ve pratik kullanım imkanı sunar. Özel kontrol mekanizması sayesinde rahatlıkla açıp kapayabilir, sadece su ya da sadece köpüklü temizlik yapabilirsiniz. İsterseniz suyun tazyini azaltarak çiçeklerinize zarar vermeden istediğiniz kuvvette püskürterek çiçeklerinizi de sulayabilirsiniz. Şeffaf hazneye koyacağınız sıvı sabunla sabunlu yıkama yapabilirsiniz. Otomobilinizi ve evinizin camlarını kısa sürede temizleyebileceksiniz. Dilerseniz hazneye koyacağınız ilaç, sıvı gübre ya da vitaminlerle çiçekleriniz ve çimleriniz için özel sulamada yapabilirsiniz. Onunla bahçenizde birikmiş yaprak, çöp ya da enkaz kalıntılarından kısa sürede kurtulacaksınız. Basınçlı yıkama tabancası güçlü püskürtme basıncına sahiptir. Hatta onunla ikinci kattaki camlarınızı bile temizlemeniz mümkün. Basınçlı yıkama tabancası püskürtme sistemiyle çalıştığı için sudan tasarruf etmenizi sağlayacak. Aklınıza gelecek her alanda 8 farklı püskürtme seçeneğiyle basınçlı yıkama tabancası ihtiyacınız olan her an yanınızda olacak.